Sindirilmiş Kürt dindarlığının eriyişi. Kürtler tarih boyunca dindarlığıyla bilinen bir toplumdur. İbrahim, Yunus, Elyesa, Nuh, Zerdeşt peygamberlerin kavmi olan Kürtler kültürel yapılarını hep inançlarına göre şekillendirmiştir. Öyle ki Kürtlerin din alimleri diğer toplumlar gibi sadece dini öncülük yapmadılar. Peygamberler gibi siyasi alanda da her dönemin firavunlarına karşı milletinin Musa'sı oldular. Her zaman halkının öncülüğünü yapıp ses oldular. Şeyh Ubeydullah, Şeyh Said, Seyyid Abdülkadir Nehri, Kazi Muhammed, Berzenci ve Barzaniler gibi. Bu da Kürt milletini her zaman alimlerine saygı duyan ve peşinde giden bir toplum haline getirmiştir. Ancak son çeyrek asırda Kürt dindarlığının sadece dini değil, milli bilinç anlamında da kültürel bir varlık sürdürdüğünü gören egemen güçler Kürtleri eritmeye, Kürt dindarlığını imha etmek, içini boşaltmak ve manipüle etmekle başladılar. Kürt milliyetçiliğinin beşiği olup Ahmed Hani'nin bizlere miras olarak bıraktığı Kürdistan medreselerinin içini boşalttılar. Bir zamanlar dört beş dil bilen Hanili Salih Bey'i, Mir Bedirhanları, Halid Bey Cibri ve İhsan Nuri Paşa gibi komutanları, Gazi Muhammed, Berzenci ve Barzani gibi devlet adamlarını, Malayebati ve Fakiye Tayran gibi edebiyatçıları yetiştiren, dini ve fenni ilimlerle donatılmış Kürdistan medreselerinde sadece Arapça gramerini bıraktılar. Ve o medreselerin rahle tedrisatında gençliğini geçirmiş seydalarımıza önlerine sadece iki şey bıraktılar. Birincisi o medreselerde düşük miktardaki bir maaşla nahv ve sarf olarak Arapça gramerliği müderrisliği yapmak. İkincisi ise diyanet personeli olmak ya da sürünmek. İşte türlü türlü oyunlarla Kürt dindarlığını önce sindirip sonra da sisteme entegre edip halkına yapılan asimilasyon ve zulümlere karşı dilsiz şeytana dönüştürdüler. Böylece Kürtler bir zamanlar hürmet ettikleri alimlerine olan saygısını ve uğruna canını verdikleri dinlerine olan inancını kaybettiler. Kaybettirdiler. Dindarlardan bir şey göremeyen Kürtler çareyi sol sosyalistlerde bulup peşlerine takıldılar. Bugün ise dindar Kürtler, Kürtlerin bu durumundan dolayı onlara sitem edip vicdanlarını tatmin etmeye çalışıyor. Ancak tüm bunlara rağmen Kürt dindarlığında bir uyanışın kokusunu alıyoruz. Allah'ın izniyle Kürt dindarlığı eski ihtişamına kavuşup bu millete tekrardan Kazi Muhammed ve Şeyh Saidler yetiştirecek ya da yok olup gidecek.